Ya kanka kanka bu ışıkta fotoğrafımı çeker misin?
Fotoğrafını mı çekeyim?
Lütfen.
Canım benim yok. Bundan sonra fotoğrafları ücretli çekiyorum. Ya ben sizi çekiyorum, manken gibi çıkıyorsunuz ya. Ya var ya.
Ya ama biz kankayız.
Ya fotoğrafçı edit bile öyle çekemez yani. Yani böyle bir şey yok. Bak daha demin profilime baktım. Bir tane güzel fotoğrafım yok ya. Ya bir tane ya profil fotoğrafı yapacak bir tane bile güzel fotoğrafım yok.
Hadi ama ışık gitmeden bir tane çekersin.
Ya canım benim aynı ışıkta ben de o, o ışıkta aynı ışıkta ben de çekiniyorum. Ben de çekiniyorum. Lan ben niye bok gibi çıkıyorum ya? Ya beni bir güzel çeken yok ya. Yok kardeşim, bundan sonra fotoğraf başı yüz lira, tamam hadi. Hadi moralimi bozdunuz. İbrahim abi, İbrahim abi.
Oo Boyga İrfan. Dur bu sefer ben tahmin edeyim kim olacağını.
Abi tahmin et bakalım kim olacağım?
Cenk Tosun olacaksın. Kim olacaksın? Gündemde o var çünkü.
Vay sen de biliyorsun bu işi İbrahim abi.
Al bakalım şu Beşiktaş form. Aa pardon lan. Fener'e git. Al bakalım şu Fenerbahçe formasını. Git Berkan'a tıraşın ol. Cenk Tosun olursun.
Abi sen de var ya iyi şaşırdın. Ses yoktu değil mi senin burada?
Nefes oğlum. Bizde karnaval şapkası var. O da Beşiktaşlı.
İyi tamam abi, onu da yoldan bir yerden alırım ben. Hadi görüşürüz. Berkan abi, Berkan abi. Beni acilen Cenk Tosun yapman lazım abi. Cenk Tosun mu? Abi çok süper oldum. Formam nerede abi benim? Abi çok süper oldu. Görüşürüz abi.
Hadi güle güle.
Ben bir Kadıköy'de gol atayım da görsünler.
Hadi koş.
Abone olup like atmayı unutmayın. Çikolata. Nice. Nice. Nice.
İrfan gel şu siparişleri götür gel.
Tamam patron. Hüseyin abi, Hüseyin abi. Bahşiş aldım, bahşiş.
Vay helal olsun. İrfan gel oğlum, bir sipariş daha çıktı ya.
Tamam abi. Hemen. Hemen gidip geliyorum abi. Hüseyin abi, Hüseyin abi. yüz lira bahşiş aldım bu sefer ha.
Aferin aferin, iyi kazanıyorsun ha. İrfan sipariş hazır hadi.
Tamam abi. Şipşak. Hemen gidip geliyorum abi.
Oh Hüseyin abi iki yüz lira bahşiş aldım, iki yüz.
Oha bu ne kardeşim, benden daha çok kazanıyorsun. Çekil, ben buraya çıkacağım bundan sonra. Geç sen kasaya, ben çıkıyorum bundan sonra siparişlere. Adam bizden çok kazanıyor.
Ya abi bir bahşişimiz vardı, onu da elimizden aldın ya.
Bakalım inşallah alırız bu işi.
Beyefendi hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Lan bu adam berber değil miydi? Allah Allah. Lan işletmeye bak, menüsü kendi geliyor.
Buyurun, ne alırdınız?
Ana çocuk adam. Ne verebilirsin ki?
Kral sana ne lazım?
İyi o zaman ben bir çay alayım.
Tamam abi, ben çayınızı getiriyorum hemen.
Şunlara bak ya, çocuk işçi çalıştırıyorlar. Ben bir polis arayayım da siz görürsünüz.
Beş merkez olay yerine yakınım Rıza baba. Yat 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 aşağı.
Ulan ne kadar gelsin be adam.
Konuşmam aklına sahipsin, yürü yürü yürü.
Ulan konuşsak dinliyorsun sanki de. Fatih Mesajı bana.
Of ya çok sıkıldım ya, çok sıkıldım. Çocukluğuma dönmek istiyorum. Berkan abi, Berkan abi beni acil çocukluğuma çevirmen lazım. Çok sıkıldım bu hayattan.
Sen benim bu özel gücümü nereden buldun? Hadi gel bakalım.
Ya abi ben her şeyi duyarım ya, süpersin.
Hazır mısın? Evet. Okus pokus.
Abi süpersin ya, bu süper gücünü herkese yayacağım. Ya işte burası ya, aradığım şey. Ya sizi yerde ararken gökte buldum.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Ya abi bana bir forma lazım, arkasına Ronaldo baskısı.
Kardeş sen yanlış geldin. Burayı İslam tekstille karıştırdın galiba.
Ha, Slam Tekstil. Ya ben sizi orada videoda gördüm, o yüzden geldim.
Slam Tekstil forum durağının orada. Çıkın da dükkanı yıkayacağım.
Tamam tamam tamam, kolay gelsin. Ben uğrarım yine. Selamünaleyküm. Slam Tekstil burası mı?
Evet buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Oh, doğru yere gelmişim sonunda. İki tane künefe alabilir miyim? Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Antidepresan var mı sende?
Var var olmaz mı? Fenerli müşterilerimize özel bulunduruyoruz. Al.
Dalga mı geçiyorsun lan sen? Ha?
Ne dalga geçeceğim birader? Ben de zor durumdayım. Bak iki paket de ben kullanıyorum.
Yenersek ama geri iade ederim ha. Zaten yeneceğiz de. Hiç almasam olur.
Bence kardeşim boş boş hayallere kapılma. Al bu paketi de benden olsun. Hadi uza.
Akşama görüşürüz. Hadi bakalım.
İstanbul derbisinde bir tarafında Fenerbahçe, bir tarafında Beşiktaş Kartallar. Bu maça yürek dayanmaz. Bakalım ne olacak? Maça geçiyoruz.
Bak nasıl vurulurmuş, iyi izle emmini.
iki bir ve üçüncü gol geliyor. üç bir Fenerbahçe derbiyi kazanıyor. İstanbul'da gülen taraf Kadıköy'de İzzet Emmi ve Fenerbahçe.
İbrahim abi, İbrahim abi.
Ne oldu lan, bu ne hal?
Akşama halı saha maçı var. Unutmuşum abi. Denizden yüzerek geldim abi. Bana acil bir forma, krampon bir şeyler ayarlaman lazım.
Dükkan lan burası, böyle gezilmez. Al şunu giy bakalım.
Oh be abi, ne güzel oldu ya. Şuradan da bir krampon seçeyim ben. Geçen çekiliş yaptık. Takipçilerimiz coştu coştu. Abi bu sefer ne verelim biliyor musun? Hem krampon verelim hem de forma verelim.
Şartlarımız ne olacak?
Abi bak şurada Slam Tekstil yazıyor. Şurada da Boyga İrfan yazıyor. Bu YouTube kanallarına abone olmaları ve bu videoya yorum yapmaları önemli. Bu videoyu İbrahim abinin kanalında da paylaşacağız. İkisine de böyle yorum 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 beğeni abone hepsini yapın. Bir adet krampon ve bir adet forma vereceğiz.
Boyga İrfan ve Slam Tekstil hesaplarını takip etsinler. En güzel yorumu yapana da benden ayrıyeten bir sürpriz olsun.
Bu videonun altına en güzel yorumu yapana İbrahim abiden bir sürpriz. Slam Tekstil, Boyga İrfan kanallarına abone oluyorlar hemen. Bir dahaki çekilişte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
You can't drain me of this energy. I got too much going on to worry about my enemies. All this stuff you talking, I could.
Maşallah. Usta senin üstün ne kadar temiz ya.
Eyvallah kardeşim. Vallahi yani üstümüz değil kalbimiz de temiz bizim, biliyor musun şimdi hani yaptığın işi ne diyordu ee, Elon Musk'ın babası mı biri şey diyordu.
Hakkını vereceksin.
Ee, ya Bill Gates'in babasıydı ya, aynen hakkını vereceksin. Diyor ki ee, bir tabure var ya diyor, o tabureyi yapıyorsun diyor. O taburenin diyor ayağı diyor altında ucu diyor gözükmesin diyor. Yani ya onu da iyi yap diyor ya. İşini iyi yap diyor. O videoyu izledim, bir gaza geldim.
Doktor değilim ama meraklıyım. Neyi var?
Vallahi doktor olmayan bey, burada bir şişlik var ama sebebini biz de çözemedik.
İlginç. O basit. Şuradan bir delik açacağız. Tüm metan gazını çıkaracağız.
İnek miyim lan ben?
Dur lan. Kaldırın bunu omuzuma atın. Ben bunun gazını çıkartırım. Tutun. otuz kişi kaldıramaz bu kiloyu lan. Tut. Tut tut. Lan elim yetişmiyor. Birinin sırtına vurun şunu ya.
Oturtun oturtun. Ee gitmemiş bu. Böyle olmayacak arkadaşlar. Bari bilen birini çağıralım. Buyurun hocam buyurun. Hastamız burada.
Ulan bu doktor bir yerden tanıdık geliyor ama.
Ya insan insana benzer efendim.
Ya sizin kabinin adı neydi?
Kozalak Sağlık Kabini.
Nasıl doktor ya? Hipokrat yeminiz var mıydı sizin?
Yok, takograf yeminim var, olur mu?
Nasıl yani?
Eskiden tırcıydım. İki defa takograf yemini ettim. Silahım nerede lan benim?
Ne bileyim abi, en son buradaydı.
Tabancayı helada unutmuşsun patron. Nereden baksan tutarsızlık ya.
Ahmakça patron. O değil de senin sesine ne oldu lan?
Kötü adam ses çıkartmayacak mıydık?
Lan ne gerizekalı adamlarsınız ya. Kimlerle uğraşıyorum ben?
İlk icraat diyorduk patron.
Gidin bir tanesini kaçırın gelin. Fidye isteyelim ailesinden. Durumu iyi olsun.
Durumu iyi olan birini nereden bulacağız patron?
E gidelim A T M'nin önünden birini bulalım. A T M'nin önündeyse parası da vardır.
Aa doğru.
Hiç güven vermiyorsunuz ama hadi bakalım.
Tamam. Şey patron.
Ne lan?
Yol paramız yok da.
Akbil de olur.
Belediye kartına da razıyız.
Lan nasıl adamlarsınız?
Adam dedin alındık bak.
Sence bu nasıl?